Merhaba hepinize. Yeni bir güne ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Çok e, uzun bir e, ses kapalı bir videodan sonra ben geldim. E, dün biz kamera almaya gittik. Daha doğrusu aldık geldik. Daha henüz açmadım. Bu bir bilgisayar kamerası. Olursa telefonda, olmazsa bilgisayarda kullanacağım. E, şimdi ben bunu deneyeceğim. Ama öncesinde sizinle bir açalım, çıkaralım. Şöyle. Tripodum yok. Bir açalım. Ne varmış bir bakalım. Böyle direkt olarak kamera içerisinden geliyor. Şöyle bir poşeti var. Tepesi takmışlar. Hemen zarar vermeden aldım onu şimdilik. Böyle çok güzel. Böyle bir kırmayalım. Böyle bir güzel bir mikrofonu var. Kendinden mikrofonu kamera. Ee, şöyle yapılamıyor. Bozmayalım da. Şimdi ben bunun açacağım şeyini, kablosunu. Deneme kaydı yapacağım. Deneme kaydında göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar. Ee, şu anda şöyle çalışıyor ama görüntü açmadım, bilmiyorum. Görüntü yok. Sadece mikrofon özelliğini kullanıyoruz kameranın. Ee, şu anda mikrofon çalışıyor. Ee, çok memnun oldum. Çok mutlu oldum. Artık benim de bir rahat rahat, daha rahat, daha güzel çekimler yapacağız. Çalışıyor. Ee, kameramız, çok mutlu oldum. Şu anda bakalım başlıyoruz günümüze. Nasıl devam edecek? Aslında ilk kameramızda ilk kahvemizi mi yapsak diye de düşünüyorum. İlk çekimimiz kahvemiz mi olsa diye düşünüyorum. Ama sonradan da vazgeçtim. Böyle biraz daha çekim yapmak istiyorum. Ee, ama güzel. Kameramı beğendim. Böyle sürekli elimde durarak olmaz tabii ama bir yere koyup telefonla beraber, telefonu bağlı çalışıyor şu anda. Kulaklık girişinde. Öyle kullanabilirim bakalım. Arkadaşlar Arka Sokaklar vardı dün akşam. <sighs> Ne bölümdü ama ya. Ali'ye çok üzüldüm. Ali'nin şehit olmasına. Ee, hani diziyi bu kadar yıldır İzlerim de bu kadar şehit olan düşünürdüm ama Ali'yi asla düşünmezdim. Tamam diziden çıktı belki derdim ama şehit olacağını asla düşünmezdim. Sahnede, sahneyi izledikçe inanın dayanamıyorum. Ee, şuraya bir kesit bulabilirsek koyacağız. Ne bölümdü ama, çok güzel bölümdü ya.
Mesut?
Rıza.
Kim? Kim dedim evlat, kim? Bu saatte, burada, bu halde. Hadi. Hadi söyleyeceksin, bitecek. Kim? Kim?
Ali, Ali. Baba Ali'yi şehit verdik.
Ne?
Nasıl peki?
Baskında Hüsnülerleymiş. Patlama olmuş, kurtulamamış.
Şimdi nerede?
Rıza!
Ayla.
Ali!
Ayla. Ayla.
Gitti mi? Çocuklara ne diyeceğiz? Pınar'a ne diyeceğiz?
Ayla dur, dur. Sakin ol. Dur, sakin ol, dur.
Ali!
Sakin ol.
Havaalanına gelecekler Hüsnülerle.
Abi! Abi! Ah oğlum! Abi! Abi Ali'm öldü abi! Abi bir yanlışlık olmasın abi!
Yavrum.
Abi ne olur doğruyu söyle abi!
Yavrum tamam, tamam. Tamam. Tamam, tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Bakın izlediniz siz de. Tam o Mesut'un e, şey yaptığı sahne. Orayı koyacağız. Haberi verdiği sahne ve çıldırdıkları sahne beni gerçekten benden alıyor. Yani bu zamana kadar hiçbir dizi konuşmadım burada ama gerçekten bu bölüm konuşulacak bir bölüm. Ee, çok duygusal bir bölüm gerçekten. Ee, ben hani Ali'yi çok seviyordum, yalan yok. Hani kaybetmek de istemiyordum. Dedim ya demin de hani Ali'nin şehit olacağını hiçbir şekilde düşünmezdim. Ee, yapacak bir şey yok. Ama Rıza'ya da kızgınım. Ee, konuşması artık hiçbir şey ifade etmiyor Rıza'nın. Yani yaşananlar yaşandı ve bitti. Yapacak bir şey yok. Tabii siz bunu diğer cuma izleyeceksiniz ama <sighs> Öyle yani ya. Güzel bölümdü, duygusal bölümdü. Evet, bugün yirmi dokuz Ekim. Ee, ben daha yeni eve geldim. Dışarıdaydım. Ee, bugün yirmi dokuz Ekim olduğu için biraz video yayınlayacağım diye e, biraz çekim yapmak istediğim için eve geldim. Normalde umarım bunu bugün yetiştirebilirim. Yani yetiştirememe riskim de var. Ee, yüklersem bunu kendi gigabaytımdan yükleyeceğim. Çünkü çok sorunlu bizim e, ev interneti. O yüzden de e, yükleme yapamıyorum. Ama niye yapamıyorum ben de anlamıyorum gerçekten. Ev internetinden çok ciddi bir sorun var. Konuşuyorum, bir şeyler yapıyorum. Ama ve lakin yüklemeyi çok zor yapıyorum. Ee, bir saatte iki saatte yükleniyor. Normalde böyle olmuyordu hiç. Ee, olmaması da gerekiyor yani. Ne oluyor ben anlamıyorum gerçekten. Şimdi biz kendimizce bir oyun yaptık. Ee, biz bunu online olarak oynuyoruz. Genellikle e, onlar söylüyor, ben taşları koyarak oynuyorum. Bunu Jenga taşlarından oynuyoruz. Ben şimdi gidip Jenga taşlarını getireceğim buraya. Ee, Jenga taşlarını getirip bu oyunu size yavaş yavaş anlatacağım. Şimdi karşımızda biri olmadığı için biraz anlatmakta zorluk yaşayabilirim. Ee, o yüzden ben bunu size yavaş yavaş anlatacağım şimdi. Evet. Şimdi önce şöyle yavaş yavaş bunları çıkarmaya başlayalım. En pratik yoludur bu. Kalemlerle oynuyoruz. Arkadaşlar, kalemlerle oynuyoruz. Evet, ben şimdi şunları yavaş yavaş çıkaracağım. Bakın, akşam oynayacağız belki. Şimdi hazırlanacağım. Çok güzel bir oyun. Ama biraz kaleminiz fazla olması lazım ki rakibinize de yetsin. Tabi çok zorda kaldığımızda jokerlerimiz de var. Onları da oynuyoruz. Şunu arkadaşlar şöyle çekeyim. Şimdi göreceksiniz. Çok güzel ve çok zevkli bir oyun. Çok seviyorum. Ki oynamak hiç nasip olmadı. Bu arada sürekli oynatıyorum çünkü.
Bakın şimdi. Ben anlatacağım şimdi. Şunu bir bırakalım önce. Şunu da bir çekeyim ben. İki dakika. Bakın. Şimdi klasik doksan dokuz. Ama e, zevk alabilmek için böyle bir sistem kurduk kafamızda. Ee, mesela ilk hedefte oyuncu kaç koyabilir? üç koyabilir değil mi? Peki biz ne yapıyoruz bu durumda? bir, iki, üç. üç koydu oyuncu. Peki oyuncu kaç koyabilir? Normal e, klasik doksan dokuz gibi değil bu. bir koyabilir, beş koyabilir. Kaç koyacak? bir koydu diyelim. Tamam mı? bir. Kaç oldu? bir oldu. Düşmesinler aman. Bize lazımlar onlar. Şöyle yapalım. bir koydu. Diyelim oyuncu. Oyuncu bir koydu. Tamam mı? Ee, oyuncu biri koydu. Bir saniye ama. Şuraya iki bir şey koyalım ki bunlar uçacak yoksa. Evet. Şunu şuraya bir de şuraya koyalım şimdilik. Ee, oluşturdum kale direklerimi. Şimdi bakın kaç koymuştu ilk oyuncu? üç. Değil mi? bir, iki, üç. Diğer oyuncu kaç koymuştu? Bozulduğu için tekrar anlatıyorum. dört. Değil mi? dört koymuştu. Değil mi? Koydu dördü. Diğer oyuncu kaç koyabilir? dört koyabilir. Yani tekrar bir koyabilir, üç koyabilir, beş koyabilir. Amacımız burada ne? doksan dokuzu yapmak. Yani ne yapabilirim mesela? bir koyarım, altı yaparım. Karşımdaki oyuncu da ne yapar? bir, iki, üç. üç tane koyar. Böyle böyle skoru yükseltir. Karşımdaki bu sefer ne yapar? Hızını alamaz. Aynen şunu yapar. bir, iki, üç, dört, beş. beş koyar. Değil mi? Karşımdaki oyuncu da bana bunu yapabilir. Burada hemfikiriz. Değil mi? Şimdi. Peki ben ona hangi hamleyi yapabilirim? bir koyabilirim.
Karşımdaki bana ne yapabilir? Tekrar üç koyabilir. Değil mi? Burada hemfikiriz. üç koyar bana. Ya da bir koyar. beş koyar işte. Peki ben ne yaparım? Skoru yükseltip bin doksan dokuz yapabilmek için. bir koyarım. iki, üç, dört, beş. Böyle beş koyarım. Peki bu oyun çok zor diyeceksiniz şimdi, anlatıyorsun anlatıyorsun ama çok zor ya, bu sabaha kadar bitmez diyorsun. Peki şimdi ben biraz anlattım size. Şimdi şöyle oynayalım. doksan dokuz yapana kadar bir oynayalım bakalım. Umarım kayıt devam ediyordur. bir. Böyle koydum. Karşımdaki ne koyabilir? Anlatmıştım demin. Yorumlara bulun. Şimdi bunu yorumlarda bulmanızı istiyorum. Kaç ses koyacağım buraya? bir. Tamam mı? <laughs> Ne yaptı bana şimdi? üç yaptı. Tamam mı? üç yaptı. Kaç oldu? üç. dört. beş. Normalde bunu normal oyunda sayamazsınız. beş. altı. yedi. Oldu galiba. Yani karşımdaki bana ne yapacak kısacası? beş. Hoppa, dökülmeyin sakın. Lazımsınız. Peki ben ona ne yapabilirim bu durumda? beş yapar. üç koyarım. bir. iki. üç. Tamam mı? Yani böyle böyle ne yaparım? doksan dokuza kadar oynarım bunu. Peki. Buyurun gelin doksan dokuza kadar oynayalım. Hem de bu oyunumuzu bir içeri kadar doldurmuş olalım. Kaç koyarım? bir, iki, üç. Karşımdaki ne yapar? bir, iki, üç, dört, beş. Bu arada hem topluyorum. Ben ne yaparım? bir. O ne yapar? bir, iki, üç yapar. Tamam mı? Bunlar oyuna dahil değildir. üç yaparım yine. Telefona değiyorum sürekli ya. Heh. Şöyle tutayım. üç yaparım.
Da hızımı alamam. beş yaparım. Tamam mı? Bunu böyle böyle devam ettiririm ve oynarım. Ee, anlatım biraz zora girdi. Çünkü anlatamadım. Sürekli kaydı. Ee, oynadığım yerden düştü. Ee, normalde ben bunu oynatırken düz ve kaymayacak bir alanın içinde oynatıyorum. İki kap oluyor. Oyuncuların iki bir e, kapı kabı oluyor. O kap içerisinde oynatıyorum bunu. Çünkü çok güzel ama bir o kadar da kafa karıştırabilecek bir oyun bu. Ee, o yüzden dikkatli oynanılması gerekiyor. Ee, sabır isteyen bir oyun. Sabırla oynanması gerekiyor. O yüzden de e, dikkat ederek e, doksan dokuz yapan kazanır, bom yapan kaybeder. Bu arada ben bunu bir yerde öğrenmiştim ve bunun sonra nasıl seslisini yapabilirim diye düşündüğümde de kalemleri bulmuştum. E, kalemlerle oynamayı bulmuştum. E, çok pratik bir çözüm oldu bence. E, bunların hepsi yazmayan kalemler. Benim böyle bir yazmayan kalem koleksiyonum var. Saklıyorum böyle günler için. Ee, öyle yani. Evet, biz böyle oynuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım siz de ailenizle ve arkadaşlarınızla beraber rahat rahat oynayabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Ee, umarım ee, uzun bir vlog çıkar. Benden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.